Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bu videomuzda sizlerleyiz. Bu videomuzda Bandicam fulllemeyi göstereceğim. Bir yere ayrılmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bandicam fulllemeyi gösterecektim biliyorsunuz. Bandicam fulllememiz için ilk önce ben size altta linkini vereceğim. Dosya TC'den ben size atacağım. Şu Keymaker'i indirmeniz lazım. <coughs> Ama arkadaşlar indirdiniz diyelim. Ya şu virüs programınızı kapatmanız şartmış, şart. Çalışırken virüs programı açık kalabilir. Ama indirdiğinizde kapalı olsun. Hani crack yapıyor ya, ondan dolayı. Bir kere indirirken kapatın. Bir kere açarken ya siz kapatarak açın. Teyit altına alın. Ben de öyle yapıyorum. Yani bir yandan programı silmesin virüs programı. Ben size işte dediğim gibi vereceğim linkten indireceksiniz. Şimdi arkadaşlar ne yapacaksınız? Şimdi şöyle yapanlar olabilir. Dosyaya girer. Direkt ben veririm şifreyi. Hemen şifreye bakalım. Şöyle girip şöyle şifreyi yapıştırıp tamam deyip hemen şöyle şuraya girip böyle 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 her şeyi, yani bir sürü şey yapabilirler. Bir sürü şey yapabilirler diyorum ya. Yani Keymaker'i kullanabilirler. Sonra olmaz. Videoya gelirler. Küfür yazarlar, giderler. Eğer böyle yaptıysanız yanlış yaptınız. Bu Keymaker X'yi ben altta vereceğim linkten. Şöyle alıp masa üstüne atıyorsunuz. Sonra altta verdiğim şifreye giriyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan yönetici olarak çalıştır. Aç derseniz olmaz. Açla iki tık aynı zaten. Yönetici olarak çalıştır. Önünüze gelen şeyi evet diyorsunuz. Bundan sonra tak Bandicam V2 bir şey bir şey bir şey işte. Tabi bu işlemi yapmadan önce Bandicam'i indirmeniz lazım. Fark etmez. Full indirmeyin gençler. Yani normal Bandicam indirin. Bu program zaten full yapıyor. Yani 30 dakikalık video falan çekiyorum ben böyle. Bu işlemi yaptıktan sonra. Çok basit. Buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Bunları bir şey bir şey sallayın. Çok yapmanıza gerek yok. .com diyoruz arkadaşlar. Ben register application demeyeceğim. Videoda olduğum için Bandicam'den sıkıntı çıkabilir. Yani gençler şuraya tıklıyorsunuz. Şuraya.
Neyse, boş ver, oynamayalım biz. İşte buraya tıklıyorsunuz gençler. Zaten ben de belki Bandicam'den çıkıp Action'a geçebilirim. Action fulllamaya geçebilirim. Ya bu kadar. Sonra Bandicam 0 çıkacak. 0 işte. Full yapıldı falan çıkacak. Sonra buradan bekleyin bir yenileyin bilgisayarınızı bir kere. Bandicam'e girin. Sonra bu ya girdikten sonra.